Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Yogbox serisine devam ediyoruz. İkinci bölüme kadar bayağı bir şey yaptım. Gördüğünüz gibi. Köy şeyi şey ettim. Burayı kendim yaptım ama gerisini bütün hepsini şeyler yaptı. Köylüler yaptı. Sonra kulelerden çok fazla şey topladım. Çok ama çok fazla şey topladım. Görmeniz lazım. Burada işte gereksiz malzemeler duruyor. Burada titanyumdan ve demirlerden şeyler yaptım. Gördüğünüz gibi titanyum kaldı ve bunlardan buldum. Çoklu bir biçimde. 6 tane diamond buldum. Hatta daha fazlaydı. 13 taneydi falan. Daha burada var zaten demirlerimiz. Kömürlerimiz bayağı var. Sonra işte arkadaşlar bu pickaxe of the core. Şimdi bunu nasıl açıklaması bunun yani çok zor. Ne oldu lan? Ne oluyor lan? Saatlik yapınca bir şey oluyor. Bir şey canlandırdı. Bu ne? Burada maden var herhalde bunlarda. Bunun altlarında maden var. Her neyse, ben bunu göstermek için değil. Şimdi göstereceğim şeyi göstermek için video çekiyorum. Hatta videonun artık sıkıcı olmaya başladı. Yani birkaç gün ev yapmayacağım. Birkaç gün ev yapmayacağım. Çünkü bayağı fazla ev yaptık. Buraya genişletmem lazım. Hatta buranın taşını alabilirim ve şuraya bir şey yaptım. Neden XP falan yok diyorsunuz? Ben hep ölüyorum arkadaşlar. Şu madenleri falan girip eve geri dönmek için ölüyorum. Suda burada boğulup. Bir de arkadaşlar bu var. Arkadaşlar ben bunu neden yaptım? Bu şuradaki binaları yok etmek için yaptım ben bunu. Ama maalesef olmuyor. Yani bunun mermisini de yaptım ama olmuyor. Ateş edemiyorum. Lütfen bileniniz varsa bana söylesin. Ben hatta şimdi videoyu kapattıktan sonra YouTube'dan bakacağım. Ama gerçekten çok işe yarıyor. Ateş etmek için falan. Böyle yaparsak düşüyor muyuz aşağı? Nasıl düşmüyoruz lan? Havada uçuyoruz. Game mode'dayım. Oh yeah. Şu an dermişçesine. Hop. İşte böyle evler var. Ben bunların hepsini en büyük seviyeye çıkartıncaya kadar bu seri bitmeyecek arkadaşlar. Bunların hepsi en büyük seviyede olacak. Ama burayı niye yapmamış? Bu ne? 26 oğlum mu? Ne yapıyor? Ha dur lan, ben buraya yeni şey yapmıştım, bekle. Bakmış buraya bakalım bir. Ha, olmamış burası.
Daha yarısında. Bile değil. Neredeyse ben buraya odun keseyim. Odun kesmek de istemem. Şuraları yanlarını dolduracağız daha ya. Daha demin hiç üşengeçlikten şey ettim. Neyse ben onlara önem vermiyorum zaten. Hadi, şu şey Hunter şeyi en büyük en yüksek seviyeye kadar çıkarttım. Bence ben de kötü ya. Mesela büyük hem de büyük hem de ben bunu sevmedim. Bunun ilk başına hem de şunu göstereyim size. Uf, çok konuşuyorum. Kazarak şurada bir tane şey yapalım. Taş bulana kadar kazalım. Heh. Gördüğünüz gibi patlatıyor. Kü patladı mesela. Ama kumlar düşüyor gördüğünüz gibi. Bakın ha şurada gösterelim. Gördüğünüz gibi patladı. Böyle böyle çıkabiliriz rahatça. Ve daha çok şey katledebilmemizi sağlıyor. Şu köyü de yok etmek istiyorum ya. Bunun taşlı bir yeri. Aha. Arkadaşlar köyüm bunun şelaleli bir yeri vardı. Tabi bu tahtadanmış lan. Hiç taşlı maşlı bir yeri yok. Ha burada mesela burada çok güzel gözükebilir. Ben burada denemiştim hatta. Gördüğünüz gibi mesela yıkıyor burayı böyle öküz gibi. Yıkıyor. Şunları da oğlum arkadaşlar Allah ölüyorum. Çok kısa bir bölüm olacak. Her neyse bugünlük bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.